Puanı göreceğiz.
Adaletli verdiğin için düşünüyorum. Çok da adaletli verdin. Çok adaletli. Senin adaletin buysa
Neden Gülizar Hanım? Adaletli.
adaletli, adalet değil o.
Ser, servisi görmedin mi kendin?
Ben gördüm sen.
Bekletildi. E çorbayı ne kadar yedik, ne kadar beğendiğimizi görmedin mi?
Gördüm sen. Ama e, pişirdiği herkesin pişirdiği.
Yemekleri ne kadar beğendiğimizi, köfteyi beklediğim bir köfte gelmediğini gördün değil mi?
E, gördüm.
E işte neden buna sen itiraz ediyorsun? Adaletli verdiğime.
İtiraz edeyim de tatlıyı, tatlıyı beğendim, fasulyeyi beğendin.
E tatlıya beğendim verdim.
Üç puan mı?
E ta bak tatlıyla fasulyeye
Emeğine üç puan değildi. Değmez, emeğine değmez üç puan. Üç puan emeğine değmez. Üç puan.
birer puan, bir de emeğine verdim bir puan, üç puan.
He tamam tamam birer puan emeğine verdim.
Peki Gülseren teyzenin puanını da öğreneceğiz ve puanlama bitecek. Bekle Gülseren teyzeciğim, ben söyleyeyim. Son puanımız da geliyor Gülseren teyzeden.
Benim puanım üç.
Evet, puanlar böyle. Ee, şimdi de benim puanımda sıra. Eline emeğine sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun. Ayaklarınıza
Eline sağlık.
Eline sağlık,
sağlık.
Güle güle büyüt ve
emeğine
Ayaklarınıza teşekkür ederim.
beşine de.
sağlık.
Cuma görüşeceğiz. Şimdi ben puan vereceğim hanımlar.
Tamam.
Afiyet olsun hepinize. Evet, bu akşam da Güllü'nün yemeklerini yedik. Hanımlar puanlarını verdiler. Ben de kendisine puan veriyorum. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar efendim.